Merhaba arkadaşlar. Şimdi size yeni projeden bahsedeceğim. Projemizin adı Two Two. Peki bu proje nedir? Bir NFT projesi olarak göze çarpıyor. Burada NFT projeleri sürekli sürülüp satılıyor. Daha sonra aşağı indiğimizde kendi NFT duyurularını yapıyorlar. Aşağıda kurucularını görüyorsunuz. Burada ortaklarını görüyorsunuz. Ortakları gayet güzel. Daha sonra bu aşağıda öğrenmek istediğiniz soruların cevabını bulabiliyorsunuz. Devam ettiğimizde burada katılan sanatçıları görüyorsunuz. Yine burada kendi haber duyurularını paylaşıyorlar. Bu takımı zaten size iletmiştim. Takım. Burada white paper'ı uzun olduğu için girmeyeceğim. Burada okumak isteyenler tekrar okuyabilirler. Gayet güzel bir white paper hazırlanmış. Partnerlerini görüyorsunuz yine burada. Gayet güzel. Peki biz bunun whitelist'ine nasıl katılırız? Ona bakalım. Öncelikle Two Two dünyanın ilk interaktif sanat galerisi olarak kendinden söz ediyor. Burada aktüel ve sanatın yakınsanması için de eş zamanlı olarak bulunur. Vizyon sahibi, yerleşik ve gelişmekte olan sanatçıların çalışmaları açıklayıcı hayal gücüyle bir arada yaşamayı yaymak için çok boyutlu bir teknolojiyle birleştirilmiştir proje. Burada hem fiziksel galeriler hem NFT satışları aracılığıyla Extreme Art, Extreme insanlara ulaştırmaya kendini adamıştır diye devam ediyor. Genel satışı 19 Temmuz'da hazırlamışlar. Burada katılmak için önce mail adresiniz, burada BSC adresinizi giriyorsunuz. Daha sonra devam ediyorum. Daha sonra burada Twitter'da takip etmenizi istiyor Tutu'yu. Takip ettikten sonra BSC Pet'i takip ediyoruz daha sonra. Burada bu tweet'i retweetlemenizi istiyor. Daha sonra resmi Telegram kanalına katılıyorsunuz. Olay bitiyor. Bu proje NFT projesi olduğu için katılmanızı tavsiye ediyorum. Yine bizim hesabımıza çıktığında 10 kişi yine bizimle birlikte bu proje paylaşımını yapacaktır. Proje güzel bir proje. Herkese bol şans diliyorum. Teşekkür ediyorum.